Malik Bey, öncelikle tebrik ediyoruz. Çok güzel bir ödüle sahip olduğunuz Kariyer ve Teknoloji ödüllerini, duygularınızı almak istiyorum efendim.
Teşekkür ederiz. Çok mutluyuz. Güzel bir gece. Dünyanın enerji ve karbon salımı sorununa çare bulan teknolojimizin değerlendiriliyor olması tabii ki hoşumuza gidiyor. Güzel bir şey. İnşallah devamı gelecek.
Tabii Malik Bey, Kırmızı Halı'dayken ben sizi bırakmayacağım. Firmanızın gelecek projelerini de aslında konuşmak istiyorum. Karbon, evet, çevre kirliliği sanıyorum şu an çok konuşulmasa da gelecekte dünyayı bekleyen en büyük tehlikelerden bir tanesi. Bu noktada firmanızın gelecek projelerini dinlemek istiyorum sizden.
Biz dünyanın enerji ve karbon salımı sorununa çare bulduk derken biraz iddialı konuşuyoruz ama bu çok uzun yıllara dayanan ciddi bir Ar-Ge çalışması sonucu ortaya çıkan bir sonuç. Uluslararası bilim çevreleri tarafından kabul edilmiş, uluslararası akredite kuruluşlar ve enstitüler tarafından onaylanmış bir teknoloji olan EHP teknolojisinin dünyanın yakın gelecekteki karbon ayak izi sorununa ve ciddi enerji yatırımlarını önlemesini öngörüyoruz. Bu sayede yakın gelecekte şirketimizin teknolojik dijital bir varlığa dönüşeceğini görüyoruz. Bu çalışmalar sonucunda da dünyanın çeşitli ülkelerinde, çeşitli platformlarda temsil edilmeye başladık. Ciddi de bir rağbet görüyoruz. Yakın gelecekte bütün dünyanın bu teknolojiyi görüp ısıtma ve soğutma alanında teknolojiyi kullanarak, bizim teknolojimizi kullanarak karbon ayak izinin tamamen ortadan kaldırılmasına öncülük edeceğini düşünüyoruz.
Peki, tebrik ediyoruz efendim tekrar ödüllerinizi.
Teşekkür ederim.
Sizi bırakmıyoruz, bir fotoğraf çekiyoruz.
İyi akşamlar.
Eşiniz